McQueen hakkında bu bilgileri biliyor muydun? McQueen'in numarasının doksan beş olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama size neden doksan beş diye sorsam muhtemelen hepiniz Toy Story'nin çıkış tarihi bin dokuz yüz doksan beş olduğu için diyeceksiniz. Peki size doksan beş numarasının tek sebebi bu değil desem? Suzy The Little Car filminin Cars serisine büyük açıda öncülük ettiğini biliyoruz. Geçenlerde Susie'yi izlerken satış numarasının doksan beş olduğunu gördüm. Bu da McQueen'in numarasının sadece Toy Story'nin çıkış tarihi doksan beş olduğu için gelmediğini açık bir şekilde gösteriyor. İlk filmde McQueen ve Mater daha yeni arkadaş olmaya başlamışlarken Mater ile kasabadaki inekleri korkutmaya gitmişlerdi. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi ve bir anda Frank çıka geldi.
Frank bu.
Kaçış sahnesini dikkatli izlediyseniz McQueen'in Mater'dan çok daha fazla sallandığını görmüşsünüzdür. Bunun sebebi Mater'daki süspansiyonların fabrika çıkışı yol süspansiyonları olmasıdır. Ancak tam tersi McQueen'de oldukça sert yarış süspansiyonları bulunmakta. Bu da Cars serisinin oldukça gerçekçi olduğunu gösteriyor. Cars'ta McQueen'in tamponunda neden sarı çizgi olduğunu hiç düşündünüz mü? Eğer düşündüyseniz sarı çizginin sebebi McQueen'in ilk filmde çaylak bir yarışçı olmasıydı. Bu kural direkt olarak NASCAR'dan alındı ve üçüncü filmde McQueen'in tamponuna bakarsak sarı çizgi olmadığını görebiliriz. Ama Storm o sezonda çaylak olduğu için onun tamponunda da sarı çizgileri görüyoruz. McQueen'in lastiklerine hiç dikkatlice baktınız mı? Cevabınız evetse lastikte yazan Lightyear yazısını görmüşsünüzdür. Bu gerçek hayatta da NASCAR'ın lastik ithalatçısı olan Goodyear'a ve Buzz Lightyear'a referanstır. Ancak biraz daha yakından baktığımızda lastiklerin üstünde Sektör dört Gamma Quad yazdığını görebiliriz. Bu isim size tanıdık gelebilir çünkü orası uzay kaşifi ve galaksinin koruyucusu Buzz'ın evinin ismi.
Sen bir oyuncaksın!
McQueen'in hangi araç modeli olduğunu hepimiz merak etmişizdir. Bu sorunun cevabı Wiki'ye göre Miata ve Corvette karışımı olduğu yönündedir. Ancak melez olduğu için bu konuda çok fazla yorum yapılabilir ki bana kalırsa kendisi iki bin iki bin altı Dodge Viper'dır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı da esirgemeyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.